Arkadaşlar mutlu sabahlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ee, daha önceki içeriklerimde de paylaştığım bir tane video vardı. Karavanda amfi olur mu diye. Şimdi onun e, kablolarını nereden ne şekilde atacağımı göstereceğim sizlere. Zaten birçoğunuz da biliyorsunuzdur. Ee, bir de aynı zamanda aracın koltuklarını sökeceğim. Onları da bu hafta içi kaplamaya götüreceğim. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar, ön konsoldaki koltukları söktüm. Gördüğünüz gibi buradan bir Çorum kaloriferi çıktı. Çorum'dan çıkıp gelmiş buralara kadar. Şimdi bu amfi ile ilgili daha önceki içerikte bahsetmiştim. Şimdi buradaki kaplamaları çıkartacağım. Bu koltuğun yanındaki dirsekten kabloyu buradan çıkartıp buradaki koridordan arkaya kadar uzatacağım. Tabii ön tarafında Çorum kaloriferi olduğu için onun önüne amfiyi koyamayacağım ne yazık ki, ama ikili koltuğun altına e, kabloyu biraz daha uzatarak altına koyabilme şansı verecek. Şimdi gelin isterseniz bu yan tarafları bir sökelim. Nerede bizim on altı? Orada mı abi? on altı alayım. Buyur usta. Çırak. Arkadaşlar Ümit Usta'yı çırağım yaptım. Şu an ben görünmüyorum orada. Evet. Kabloları geçireceğim. Arkadaşlar hortum bu. Ee, bunun içinden iki tane ama dört tane geçirecektim ben galiba. İki öyle, iki öyle tabii. Dört tane geçireceğim için kalınını tercih ettim. Şimdi bu boruyu buradaki kanaldan içeriden sokup şu yukarıdaki alandan arkaya doğru götüreceğim. Bakalım nasıl olacak.
Tabii bu iç kanalları da ben yalıtım yaptığım için arkadaşlar geçmekte zorlanıyor. Yapmak isteyen arkadaşlar olursa bu kanalların içine yalıtım yapmadan yaparsa benim gibi gereksiz bir şekilde uğraşmaz. Emre kardeşim, bu senin için. Amfi istediğin için senin için yapıyorum bunu. Yemin ediyorum kendim için bir şey istiyorsam namert olayım. <laughs> Tesisatçıyız ya. Tesisatçıyız.
Ha.
Ha?
O içeriden girmiyor muydu şuradaki?
Şurası çok dar. Burada da kalın hortum var. İşte böyle esnaflar da gelir arkadaşlar. Bu işin nasıl olmayacağını anlatır size. Böyle şunu şöyle mi yapsam, bunu böyle mi yapsam. Yetiştiremedik. Ümit abi yetiştiremedik. Olmadı, çırak olmadı ondan. Ne diyorsun Ümit abi durumu?
Seyrediyorum ben. Öğreniyorum.
<laughs> Seni bir oryantasyona sokacağım ben.
Acaba o kabloyu nasıl geçeceğim çok merak ediyorum içinden ya.
Ha?
O kabloyu içinden nasıl geçeceğim çok merak ediyorum.
Aralardan kesik atacağım.
Hah tamam.
Nasıl?
Çok güzel.
Ya.
O zaman kaybediyorum kendimi.
Aynen, çok yoruldun. Arkadaşlar kablom kalmamıştı. Ha, daha doğrusu marin yassı kablo kullanmak istemedim. Şey için, amfi için. Bunu içerideki elektrik bağlantılarında kullanacağım. Ee, bir de amfi çok kullanılmayacağı için gittim. Ee, iki çarpı bir buçuk ee, bir kablo aldım. Şimdi kaldığım yerden devam edeceğim. Size de olabildiğince göstermeye çalışacağım. İlk hattı çektim arkadaşlar. Şimdi buradan da biraz pay bırakmam gerekecek. Çünkü ikili koltuğun altına çekeceğim hattı.
Şimdi dört hat çekeceğim. dört hat çekmemin sebebi de her iki kat bir hoparlöre arka taraftaki gidecek. Yani her hoparlör için iki tane uç bırakmanız gerekiyor. Hoparlörü de aracın arka tarafındaki iskeletin oradan ee, bir delik açıp oraya yerleştirebilirsiniz ya da manuel de olabilir. O sizin tercihinize göre değişkenlik gösterebilir. Ama bence amfi iyi olur. Yüksek sesli müzik bazen kimsenin olmadığı yerde dinlemek isteyebilirsiniz. Son ses müzik açmak isteyebilirsiniz. Vesaire. O yüzden çok sık kullanacağınız bir şey değil belki ama e, e, yolda giderken de arabanın içinde de yine yüksek ses dinlemeyi seven arkadaşlar varsa eğer sizler için de iyi olur. İbrahim abi çocuk işçi çalıştırıyorlar.
Kim?
Ümit abi çocuk işçi çalıştırıyor.
Nerede o çocuk?
Benim abi.
Sen çocuk musun?
Değil miyim abi?
Oo, sen ne çocuğusun be? Çocuksun diye. O kabloyu niye çekiyorsun hocam?
Amfi için İbrahim abi.
Amfi için mi?
Evet. Ses sistemi için. Evet arkadaşlar, ikinci, yani şu an bir hoparlörü bitirmiş olduk. Arka tarafa gelecek olan bir tane hoparlörün kablolarını çekmiş olduk. Evet. Şimdi üçüncü hattı çekiyoruz. İstesem şu delikten çıkaramazdım bunu ya zaten.
Efendim?
Emre kardeşim, istediğini yapıyorum. Ve kendi ellerimle yapıyorum. Gurur duymalısın benimle. Evet arkadaşlar, bugünün sonuna da geldik. Ee, bugün amfinin kablolarını çektim. Ee, yerlerini olabildiğince sizlere göstermeye çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Onu da part iki olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Ee, ve mobilyaları artık içeri uygulamaya başladık. Onun da içeriğini e, bundan sonraki aşamada sizlerle yine paylaşacağım. Bakalım e, süreç yavaş yavaş e, sonuna doğru gelmeye başladı. Gelişmelerin hepsini sizlere haber ediyor olacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.